Cool tabir edilen bir meslek. Dolayısıyla aslında sadece iletişim fakülteleri, edebiyat fakülteleri, reklamcılık bölümleri, tasarım, grafik gibi bölümler değil, aslında herkesin ilgisinin olduğu bir sektör burası. Dolayısıyla çok fazla insan arzı var ve çok talep alıyoruz aslında şeyden. Farklı sektörlerden, farklı know-how'dan gelmiş insanlardan çok fazla aslında talep alıyoruz. Dolayısıyla ajansın içerisinde kapısına geldikten sonra, adımını attıktan sonra aslında insanlar için çok önemli bir süreç başlıyor. Yani tavsiyem şu olabilir. Herhangi bir ajansa daha üniversitede okurken, devam ederken mutlaka bir temas edin, girin içinden ve oradan çıkmamaya çalışın. Onu da söyleyebilirim. Daha da önemlisi hani oraya girdikten sonra da bir tortu bırakın derim hep ben bize gelen stajyerlere, yeni mesleğe girenlere. O tortu da şu olabilir yani hani ben işte X Onur diyelim. Onur arkadaşımızın geldiği noktada 3 sene sonra ben Onur'u hatırlamam gerekiyor. Benim veya ajanstaki işte bağlı olduğu kişinin hatırlaması gerekiyor.
İz bıraksın, bir şey yapsın.
İz bırakması gerekiyor. Yani Onur aynen.
Onur olsa halleder desin diyelim mesela.
Ya da işte Onur çok çılgındı. Onur çok iyi dans ederdi. Onur'un sesi güzeldi. Onur uyurdu günün ortasında falan. Hani bir şeyle tortu bırakması lazım.
Hı hı.
Tabii ki çok çalışkandı. En güzel tortulardan biri. Yaratıcı olması başka bir şey.